Herkese merhaba. Arkadaşlar, bir bademli dondurma tarifi yaptım. Ama badem sütünden vegan bir dondurma oldu. İçine biraz da acı badem sütü reçeli koydum. Bir aroma vermesi açısından. Yani parmaklarınızı yersiniz. Beni zapt etmeleri gerekti. Ben zaten şeker hastasıyım. Bir de böyle şeylere daldım mı çok kötü oluyor ya. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Mükemmel bir lezzet oluyor. Bademleri suya yatıracağım. Ondan sonra bardağı bir doldurayım. Şimdi iki amacım var. Şu bademi içine yatırdığım sudan maya üretmek. Şu üste çıktı, onu aldım oradan. Üste çıkanlarla ilgili bir şey yokmuş. Ama olsun. Hepsi aşağıda duruyor, o yukarı çıktı. Neyse. Şu sudan yirmi dört saat yatacak. Maya üretmek istiyorum. Biraz uğraştıracak ama deneyeceğim. Kalanından da badem sütü yapacağım. Sonra da bir badem dondurması yapacağım. Bademli dondurma ya da badem dondurması. Vegan dondurma olacak. İçine sadece şeker koyacağım. Bir de normalde badem sütünden şu e, taneciklerin posasını alırım ya. Bunun içinden o posaları almayacağım. Onlar da duracak. E, tatlandırmak için de bir şeyler koyacağım gene. Daha önce yaptığım acı badem sütü reçeli vardı. Çok az acı badem sütünden, reçelinden koyacağım. O da ona bir badem tadına badem tadı verecek yani. Şimdi bademleri hem şişsin, kabuklarını soyayım diye hem de suyunu alabileyim diye beklettim.
Şimdi bademleri farklı bir işte kullanacağım. Sütünü yapacağım bademin. Bundan badem sütü. Ondan sonra şimdi bundan da maya yapacağım. Şimdi <clears throat> önce badem sütü yapmamız gerekiyor. Badem sütü tarifi vermiştim daha önce. Onun içinden posalarını süzüyoruz. Bu yaptığımdan posalarını süzmeyeceğiz. İçinde kalacak. Sırf ölçüsünü alabilmek için bu bardaklar yarım litre. Evet, yarım litre su koydum. Posasını, <clears throat> posasını içinde bırakacağım. Dondurmayı yerken bademleri de dondurmayla beraber gelecek. Şimdi bu çektiğimiz bademi tencerenin içine boşaltıyorum. Sonra buna bir yarım bardak kadar toz şeker ilave ediyorum. Bir de bir kaşık acı badem sütü reçeli koyacağım. Ne için? Badem rahiyasını arttırmak için. Sürekli karıştırarak kaynatacağım. Yoksa dibi tutar. Böyle bir şey yaşamak istemeyiz. Biraz koyulaşacak. Ondan sonra alacağım ateşten ve soğumasını bekleyeceğiz. Kaynadı. <clears throat> Altını kıstım. Böyle kısık ateşte taşmasın diye kıstım. Öbür türlü taşacaktı yoksa.
Biraz kaynatacağım. Bu aşama şey gibi, badem sütü reçeli yapar gibi. Böyle kısık ateşte kaynıyor. Arada bir ateşi açıyorum. Şöyle bir kabartıyorum. Sonra taşmadan önce tekrar kapatıyorum altını. Bakın koyulaştı zaten. Kıvamı görüyorsunuz. Tamamdır. Altını kapatacağım. Kenara alacağım. Soğumaya bırakacağım. Sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Soğuduktan sonra dondurmanın diğer aşamalarına geçeceğiz. Dondurmaya başlamadan önce bakın bir puding gibi iyice soğuduktan sonra, ya pudingden biraz gevşek ama donana kadar bunu birkaç kere elden geçirmek gerekecek. Bu birincisi. Şimdi bunu şöyle bir kaba aktaracağım. Daha önce de söylemiştim. Özellikle böyle daha önceden satın alınmış ve tüketilmiş dondurmaların kaplarına aktarıyorum ki bunları. Evet. Bir ölçü olsun gözümüzün önünde diye.
Şimdi yüz gram bademden yarım kilo badem sütü yaptım. Ee, yarım su bardağı şeker ilave ettim. Tabii gördünüz bunları zaten. Bir kaşık da acı badem sütü reçeli var. Ondan koydum. Daha önce yapmıştım. Ondan sonra. Şimdi bunu derin dondurucuya atacağım. iki saat sonra falan çıkartıp tekrardan blenderla elden geçireceğim. Donana kadar birkaç kere yapılacak bu işlem. Şimdi bu son çırpmam artık. Kaçıncıdır saymadım ama ya beş ya altı. Şu anda bile böyle servis yapılabilir yani. Evet, bu yeterlidir. Bir kaşık alıp üstünü düzelteceğim. Evet, şu anda servis yapılacak halde. Fakat ben bir kendisini çekmesini bekleyeceğim tekrardan. Bir sonrakinde servis yapacağım. Yani bir sonra çıkardığımda servis yapacağım. Şimdi geldik en zevkli yere. Hmm, yumuşaklığı güzel. Şöyle bir yuvarlatayım. Bu da muhallebi. Efendim, tadına bakın. Kusura bakmazsanız. Hmm. Biraz da acı badem sütü koymuştum ya. Çok böyle güzel bir acı badem şeyi vermiş. Aroması. <clears throat> Tabii alttaki bitter çikolata.
Arkadaşlar, bana müsaade. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.